Peki eğitim sendikaları konuya nasıl yaklaşıyor? Proje okullarda neler oluyor? Nedir proje okul diye andığımız? Şimdi hepsini mercek altına alacağız. Hattımızda Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak var. Merhabalar Kemal Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
İyi akşamlar, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
İyi.
Şimdi İstanbul başta olmak üzere birçok ilde 30'dan fazla proje okulda yönetici ve öğretmen atamaları yapıldı. Muhalif öğretmenlerin özellikle bir nevi sürgüne yollandığına dair iddialar var. Türkiye'nin dört bir yanında lise öğrencileri, sendikalar, öğretmenler, mezun dernekleri eylemdeler. Neler oluyor özetle bir sizden dinlesek?
Yani neler oluyor? Aslında biz Eğitim Sen olarak okulların proje okulu, nitelikli okul, niteliksiz okul diye böyle klişe isimlerle isimlendirilmesine ve ayrışmasına karşıyız. Bunu bir kere baştan ifade edelim. Proje okulları gene bu iktidarın projelerinden birisiydi proje okulları. 2014 yılında gerekli hazırlıkları yapıldı. İlk proje okullarına görevlendirmeler de 2016 yılında gerçekleşti. Ama o zamanlar
Nedir peki proje okul? Yani 2014 yılında bunun hazırlığı yapılırken ne bekleniyordu ya da proje okulun diğer okullardan farkı ne?
şimdi liseye giriş sınavları var biliyorsunuz. LGS sınavı diye bir sınav var. Bu okullar sınavla öğrenci alıyorlar ve her okul kendi eğitim barometresine göre de puanlama yapıyor. En yüksek puanla başlıyor bu okullar, böyle aşağıya doğru iniyor işte. Ankara Fen Lisesi, mesela Ankara Çağrı Bey Anadolu Lisesi gibi en yüksek puandan başlayıp aşağı doğru giderler. Yani bunlar proje uygulayan okullar. Bunlar aslında üniversiteye daha çok akademik alana öğrenci hazırlayan okullar gibi kendi bir takım sıfatlandırmaları var bu okulların. Proje uygulama okulu zaten. Sadece proje adıyla anılmıyor bu okullar. Şimdi bu okullarda da öğretmenler önce sınavla görevlendiriliyordu. Yani sınava giriyorlardı. Bir takım kriterler uygulanıyordu. Uygulanan bu kriterler sonucunda da iyi puanları alan öğretmenler sırayla bu okullarda görevlendiriliyorlardı. Ancak en son bu proje okullarındaki öğretmen görevlendirilmesiyle ilgili çıkarılan, hazırlanan yönetmelikte bu okullarda görevlendirilecek öğretmenlerin sadece bakanlığın yetkisiyle ve imzasıyla görevlendirileceğine dair bir yönetmelik hazırlandı ve
Yani bu yönetmelikte herhangi bir kriter belirtilmiyor mu? Örneğin işte mesleki kıdemi, hizmet süresi, puanı bunlara göre değil artık, öyle mi?
Yok yok, hayır. Asla hiçbir kriter yok. Yani ne meslek, ne puan, ne işte doktora tezi, ne yüksek lisans ve benzeri gibi ya da işte projeler yapmış ve projeleri başarı elde etmiş gibi hiçbir kriter yok. Ne görevlerinden alınan eğitimci arkadaşlar için ne de oraya yeniden görevlendirilen eğitimci arkadaşlar için böyle bir kriter yok. Bütün meselede, bütün tartışmada aslında buradan başlıyor. Peki neden kriter kullanılmıyor? Asıl sorunun yanıtının aranması gereken yerde orası.
Hı hı.
Çünkü bir kadrolaşma faaliyeti. En azından herkes bunu böyle okuyor. Yani bir liyakat yok ortada, bir kriter yoksa sadece bakanın imzasıyla bir takım okullara öğretmenler yerleştiriliyorsa burada bir kadrolaşmadan bahsedilebilir. Başka da bir yanıt bulamıyoruz.
Hı hı.
Bugün de Bakan Bey çıktı bu tartışmalara cevap verirken buna dair sorulan soruya da yanıt vermedi. Ve üstelik de halkı, insanları yanıltıcı bilgiler verdi. Sadece 6.000 öğretmen dedi bu konuda işte geçmiş görevlerini tekrar görevlendirilmediler. Hiç fark etmez. 6 öğretmen bile olsa neden bu öğretmenlerin bu şekilde görevlerinden alındığının ve yerlerine görevlendirilen arkadaşların, eğitimci arkadaşların neden görevlendirdiğine dair yanıt bulamıyoruz. Bütün mesele
Sendikanıza üye olan da çokça öğretmen vardır bu sayıların içerisinde eminim. Hani bakan 6.000 diye söyledi, 20.000 olduğuna dair iddialar var. O öğretmenler sizlere ne anlatıyorlar? Çünkü burada hakikaten bir soru, bir şaibe yaratabilecek bir durum var. Mesela onlar nasıl gözlemliyorlar? Ya bizi şu yüzden bir başka okula yolladılar diyorlar mı?
elbette yani şunu düşünüyor öğretmen de, burada bir kadrolaşma, daha çok muhalif diye adlandırılan sendikalara üye öğretmenler burada görevlerinden büyük oranda, yani şimdi şöyle haksızlık yapmayalım, %100'ü bizim sendikamıza üye öğretmenler değil elbette.
Hı hı.
Ama çok büyük bir oranı, %60-70'i bizim sendikalarımıza üye öğretmenlere yeniden görevlendirme yapılmadı. Şimdi bu yeni bir durum değil ki. Yani bu iktidarın kadrolaşma adına, eğitimi gericileştirme adına, piyasalaştırma adına, kendi eğitim politikalarını, ideolojik eğitim politikalarını gerçekleştirme adına yaptığı ilk hamle değil bu. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli de böyle yapıldı, ÇİDES projeleri de böyle gerçekleştirildi. Yıllar önce bu okullardaki, Milli Eğitim'e bağlı bütün okullardaki Yöneticiler değiştirildi ve böyle değiştirildi. Kendine arka bahçe yaptığı bir sendika üyelerinden buralara idareciler yerleştirildi. Milli Eğitim'in neredeyse hiçbir kademesinde doğru dürüst ne şube müdürü ne müdür yardımcıları vesaire, bunların hiçbirisi çok da onların düşünce dünyasına ve ideolojik dünyasının dışında kadrolar değil. Hepsini böyle yaptılar. Şimdi de doğal olarak eğer bir yere kriter koymuyorsanız, bir kıstas yoksa buraya bakanın direkt kendi imzasıyla buralara görevlendirme yapılıyorsa yanıtını biz değil bakan versin. Sebep ne o zaman? Yani biz böyle okuyoruz. Böyle değilse sebebinin ne olduğunu kamuoyuyla paylaşması lazım bu bakan.
Şimdi sizin de dediğiniz gibi bu konudaki soruya yanıt vermedi bakan ama işte sendikalar eylemler yapıyorlar, dediğimiz gibi mezun dernekleri sorular soruyorlar, öğrenciler eylemler yapıyor. Hatta bazı illerde ilçe milli eğitim müdürlerinin okullara gittiğini, öğrencilerle bir tartışma yaşadığını da gördük. Mesela herhangi bir yanıt alabildiniz mi yetkililerden bu konuda ya şöyle bir sebebi vardır diye en alt kademeden en üst kademeye bir açıklama yapıldı mı?
Bakanın yanıt vermediği bir şeye hiçbir alt kademede diğer memurların, İl Milli Eğitim Müdürü'nün, ilçe Milli Eğitim Müdürü ve okul müdürlerinin yanıt verebilme şansı yok.
Elbette.
Maalesef Türkiye'de bir tek adama dayalı bir sistem var. Neredeyse bu her kurumda, her kurulda da aynı şekilde işliyor. Aşağıdan yukarıya emir ve talimatlar gidiyor. Bu emir ve talimatlara göre iş ve işlemler yürütülüyor. Şimdi okullarda evet okul müdürleri şunu yapıyorlar. İlçe ve il milli eğitim müdürleri yer yer sınıflarına, okullarına girmeyen öğrencilere çeşitli tehditlerde bulunuyorlar. Bunlar kulağımıza geliyor. İşte fişlenirsiniz, şu olur, bu olur. Ailelere çeşitli şekilde mektuplar gönderiyorlar, imzalar gönderiyorlar vesaire. Bunların yapıldığını biliyoruz ama burada yapılması gereken bu değil. Şimdi insanlar bir şeye itiraz ediyor. Buraya birinin bir kulak vermesi lazım. Şimdi öğrenci bu durumdan memnun değil. Şunun için memnun değil. Gelen öğretmenle kötü olur diye bir kural yok. Bunu ifade edelim. Hani bazen nitelikli öğretmen, niteliksiz öğretmen deniyor.
Hı hı.
Biz nasıl nitelikli okul, niteliksiz okul kavramına karşıysak nitelikli öğretmen, niteliksiz öğretmen kavramını da doğru bulmuyoruz.
Hı hı. Evet ama burada şöyle bir endişe de var.
Ancak
Şimdi herhangi bir aslında böyle bir nesnel kritere bağlı olmayınca bu bir endişe yaratıyor. Acaba eğitimin niteliğinde, bir öğretmen açısından söylemiyorum ama verilen eğitimin niteliğinde bir değişiklik olur mu diye de veliler ve öğrenciler düşünüyor. Hani buna ne dersiniz? Burada bir haklılık payı olabilir mi?
Evet, yani şöyle tabii ki biz onu öyle nitelemek istemiyoruz ama işin arka planında bir liyakatsızlık varsa, yani bir kriter yoksa elbette ki uygulamanın sonunda o okullarda da bir liyakatsızlık ortaya çıkacaktır. Tüm kaygısı burada, velilerin de kaygısı burada, öğrencilerin de kaygısı burada. Ve bu okulların birçoğunda mesela köklü okullar deniyor, bir kültür oluşmuş bu okullarda. O kültürün, o iklimin bozulacağına dair kaygılar var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı başından beri eğitimi hem dinselleştirme hem piyasalaştırma gibi bir derdi var. Bu okulları da bu kadrolarla böyle yapmaya çalışıyor kaygısı var. Bu kaygıların hiçbirisi yersiz, haksız ve mesnetsiz değil. Türkiye'nin en önemli üniversitelerini, Boğaziçi'ni ve ODTÜ'yü uzun zamandan beri içini boşaltmaya dönük çalışmalar, faaliyetler sürdürüyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum atadılar, yetmedi. Oradaki bütün kadroyu değiştirip paraşüt öğretim görevlileri, hocalar oraya indiriyorlar. Aynı şekli burada yapıyorlar. Şimdi nasıl tek bir imzayla rektörleri Cumhurbaşkanı belirliyorsa ki bu Avrupa Birliği içerisinde ve bizim de üyesi olduğumuz Avrupa Üniversiteler Birliği içerisinde tek imzayla rektör görevlendirilen tek ülkeyiz biz. Şimdi de tek imzayla okullara öğretmen görevlendiriliyor. Buradaki problem bu.
Hı hı.
Oysa bugüne kadar öğretmenlerin görevlendirilme biçimleri vardı, atama biçimleri var. Puan esası alınır. O puan esasına göre sıralama esas alınır, tercih esas alınır vesaire. Ama şimdi bunların hepsini bir anda ve ülkede ilk kez yaşanan bir olay, bunların hepsini kaldırıp ben yaptım oldu denilen bir anlayış var.
Şimdi burada yani bir nesnel kriterler ortadan kalkıyor diyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım canlı olarak İzmir'den bir görüntüyü de ekrana getiriyorlar. İzmir Atatürk Lisesi velileri ve Eğitim Sen İzmir şubeleri İzmir'de Atatürk Lisesi önünde bir basın açıklaması gerçekleştiriyorlar şu anda. Eylemler de bir yandan devam ediyor. Siz sendika olarak bu meseleyle ilgili bundan sonra nasıl adımlar atmayı planlıyorsunuz? Önünüzde nasıl bir yol haritası var acaba?
Biz bu yönetmelik yayınlandığı tarihten itibaren, yani 2023'te bunun bu sonuçlarını görüp bununla ilgili bir dava başlattık zaten. Şu anda davamız istinafta. Bütün bu sonuçlarını görebilen bir yerden itirazda bulunduk ve bu doğru değil. Yani öğretmen görevlendirme, atama, yönetici atama kriterleri, biçimi bugüne kadar böyle yapılmıyordu diye. Ve buna bir dava var ama aynı zamanda eğitimci arkadaşların şu yanıtı alabilecek bir şekilde dava açacaklar büyük bir ihtimalle. Ben neden alındım, hangi sebeple alındım, hangi kriterle bu görevden alındım diye bir hukuksal süreçte gündeme gelecek. Ama bunun yanında işte İzmir'den canlı da görünüyor. Sendikalarımız bununla ilgili tepkilerini öğrencilerle, velilerle birlikte Bakan Bey'e duyurmaya çalışıyorlar. Duymak isterse Bakan Bey. Çünkü bugüne kadar sokaktan gelen hiçbir itiraza, sendikalardan gelen hiçbir konudaki hiçbir itiraza çok kulak veren bir bakan değil. Ben yaptım oldu anlayışıyla bir, yani Milli Eğitim'e, Milli Eğitim Bakanlığı'na, ülkenin eğitim politikalarına hiç yakışmayan bir sürü uygulamanın altına imza atılıyor. Bu sadece o okullardaki öğretmenlere, öğrencilere yönelik bir kötülük değil. Bu ülkenin geleceğine dönük bir kötülük. Bakanın bunu fark etmesi gerekiyor.
Evet.
Yani anayasayı uygulamadan, yasaları uygulamadan, yönetmelikleri kendilerine göre keyfi hale getirerek tek imzayla atama yapma meselesi giderek otoriterleşen, otokratik, tek adam, demokrasiyi, demokratik temayülleri, hukuku, yasayı, yönetmelikleri ortadan kaldırmaya dönük bir şey. Böyle bir ülke herkesi uçuruma götürecek bir yaklaşım. Özellikle eğitim alanında bu hiç yapılamaz. Eğitim geleceği hep beraber inşa edilen yerlerdir. Eğitim alanı böyle bir şeydir. Herkes için de geçerli bir şeydir. Bugün bu çocuklar gelecekte bu ülkeyi inşa edecekler. Şöyle bir şeyle büyüsün ister miyiz? Yani bizim ülkemizde birisi ne diyorsa o öyle oldu demek, bu çocukların da aklında, yüreğinde böyle bir kötülüğün sinmesine sebep olmaktır. Bu çocuklar da belki ileride böyle uygulamalara maruz kaldıkları için onlar da antidemokratik uygulamalara yapışacaklardır ve bir gün o da bütün insanlara mal olan şeylere sebep olabilir. Ne görürse insanlar, ne yaşarsa onları hayatlarına var ediyorlar. Ama bugünkü gençlik şunu fark ediyor. Sadece ben yukarıdan söyledim, olduğuyla olmuyor. Sosyal medya var, medya var. Az çok neyin yanlış, neyin doğru olduğunu görebiliyorlar, fark edebiliyorlar. O yüzden itirazlarını da doğru yerden yapıyorlar. Şimdi üniversite öğrencileri bir şeye itiraz etti. Neye itiraz etti?
Hı hı.
Bir gelecek sorunu var. Gelecek kaygısı var.
Şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Siz tam üniversite öğrencilerinin de 19 Mart'tan beri konuştuğumuz itirazını gündeme getirmiştiniz. Bu açıdan sendikanızın önünde bir başka gündem daha var. Şimdi şöyle bir durum var. Öğrencilerin boykot eylemleriyle ilgili Eğitim Sen'in yaptığı açıklamanın ardından ve bir aslında hizmet üretmeme meselesinin çağrısının ardından Eğitim Sen MYK üyeleri hakkında, sizler hakkında bir ev hapsi kararı verilmişti. Burada durum nasıl? Yani buna dair nasıl bir değerlendirmeniz olur?
Ben ev hapsimi bitirdim. Diğer arkadaşlar ev hapslerine devam ediyorlar.
Geçmiş olsun diyelim.
Benimki erken başladı. Teşekkür ederim. Ya bu hakikaten artık bir hukuk tanımazlık sonucunda olan şeyler. Biz sendikayız, eğitim sendikasıyız. Eğitim alanındaki görev yapan üyelerimizle ilgili anayasalardan doğan haklarımız var. İş bırakmama, iş bırakma, iş üretmeme, iş yavaşlatma gibi. Bunu sadece sendikal haklar ve talepler doğrultusunda da yapmayız. Geçmişten beri hiçbir sendika zaten sadece ekonomik sebeplerden dolayı iş bırakma ya da iş yavaşlatma kararı almaz. Ülkede antidemokratik uygulamalar varsa, herhangi bir alanda bir yerde ekolojik tahribat varsa, kadına yönelik şiddet, çocuğa yönelik istismar vesaire ne olursa olsun bunların hepsiyle ilgili bir sendikanın karar alma ve kararlarını hayata geçirme şeyi var. Biz de bu doğrultuda üniversite öğrencilerinin boykot kararı aldığı bu gelecek
Evet, yine küçük bir donma yaşıyoruz sanıyorum. Kemal Irmak bizi duyabiliyor mu? Sanıyorum duyamıyor. Ne yazık ki.
ben diyorum.
Kemal Hocam, buyurun devam edin lütfen.
Bütün bunlardan dolayı güvenli bir kampüs ortamı ve çocukların sınav dönemi, çeşitli hak kayıplarına uğrayacakları vesaire gibi birçok sebepten dolayı bir günlük iş üretmeme kararı aldık ve ardından hızlı bir soruşturma başlatıldı. Çok hızlı. Bir günde her şey oldu bitti. Soruşturma başlatıldı. Savcılık, mahkeme ve ceza. Daha doğrusu tedbir, ceza değil, artık mahkeme devam edecek. Ama biz toplumsal muhalefetin yanında olmaya, haksızlıklar ve hukuksuzluklar karşısında bir duruşumuz var. Geçmiş geleneğimizde var bu bizim. TÖS'te var, TÖBDER'de var ve bugün Eğitim Sen'de var. Böyle de devam edecek. Buradan bize verilmeye çalışılan mesaj aman parmak sallama meselesiydi. 13 Ocak'ta da Sayın Bakan bunu yaptı bize. Bir günlük iş bırakma kararı almıştık. Hemen okullara yazı gönderilerek bu eğitim hakkının ihlali anlamına gelir. Bir daha böyle bir şey yapılırsa işte adli ve idari soruşturma başlatılacaktır denildi. Ama bugün görüyorsunuz Eğitim Sen üyeleri sokaklarda, öğrencisinin yanında, öğretmenin yanında olmaya, mücadeleye devam ediyor. Biz mücadeleyi bırakmayacağız. Herkes için mücadele ediyoruz. Biz bu topraklarda kim olursa olsun tüm çocukların, çünkü o çocuklar bu ülkenin geleceği, tüm çocukların laik, bilimsel, eşit, parasız, ana dilinde nitelikli eğitim alabilmesi, böyle nitelikli eğitim ortamlarının kendilerine sağlanması için mücadele eden bir sendikayız.